Sultanım, kötü bir haber mi aldınız yoksa?
Sorgu sual etme şimdi. Defterhaneye git, şehzadelerin kayıtlarını getir. Safiye Sultan'ın şehzadeleri.
Hayırlar olsun. Ne yapacaksınız o tozlu defterleri?
Ne diyorsam onu yap. Safiye Sultan'ın bir oğlu daha varmış.
Hı hı. Vardı elbet. İsmi Yahya. Şehzade Yahya. Lakin yaşı pek küçüktü. Rahmetli Sultan Mehmet tahta çıktığında bütün kardeşlerini idam etti. Dile kolay. Tam on dokuz kardeş. İçlerinden biri de bu talihsiz şehzadeydi.
O şehzade ölmemiş Hacı Ağa. Yaşıyor.
Nasıl olur sultanım? Ben cenazelere bizzat refakat ettim. Defin edildiklerinde oradaydım.
Safiye Sultan o şehzadeyi kaçırmış. Şimdi de tahta çıkarmak için uğraşıyor.
Yok. Mümkün değil. Aman Allah'ım. Sultanım. Kimmiş peki? Neredeymiş?
İskender. Seneler evvel bana bir kere ailesini hiç bilmediğini söyledi. Zaten onları bulmak için gelmiş. Allah'ım sen ne büyüksün. Bu nasıl bir kader?
Peki ne yapacağız sultanım?
Bilmiyorum Hacı Ağa. İskender'in hiçbir şeyden haberi yok. Kim olduğunu bilmiyor. Zülfikar Paşa uzaklaştıralım, asla öğrenmesin diyor.
Sultanım, Safiye Sultan bulmuş sonunda. Bırakır mı peşini?
O yüzden Safiye Sultan'dan kurtulmamız lazım. Eğer İskender'i tahta çıkaracak biri olmazsa tehdit olmaz.
Sultanım, İskender'in varlığı kafi zaten. Hünkârımız ve şehzadelerimiz için büyük bir tehdit. İş olduğunda bırakamayız. Hünkârımız bunu mutlaka bilmeli.
İskender'e can borcum var. Defalarca hayatımı kurtardı. Üstelik masum. Ona yaşaması için bir fırsat vereceğim.
Sultanım,
İskender,
sizin ne işiniz var burada?
beni içeri almayacak mısın? Demek saraydan uzaklaşmak istediğin vakitler buraya sığınıyorsun.
Yalnız kalıp düşünmek için iyi bir yer.
Ne düşünüyorsun merak ediyorum. Ya da kimi? Melikiye kalbimde başka biri var demişsin.
Kendimden uzaklaştırmak için öyle söyledim.
Belki de uzaklaşması gereken sensindir İskender. Bunu konuşmak için geldim. Saraydan ayrılmanı istiyorum. Hususi bir vazifeyle sancaklardan birine gidersin.
Neden sultanım? Safiye Sultan'ın canını almadığım için değil mi?
Sebep istiyorsan en mühimi bu.
Hicran, paşamızın durumu nasıl oldu?
Vaziyeti iyi sultanım. Lakin bilmeniz icap eden bir husus var. Kösem Sultan Paşa'mızı ziyarete geldiler bugün. Ne konuştular bilmiyorum. Ancak paşamızın yanından ayrıldığında yüzü bembeyazdı.
Bu resmin sende ne işi var İskender? Biri görse kellen gider. Beni de töhmet altında bırakırsın.
Sultanım,
Böyle bir aptallığı nasıl yaparsın? Hadi kendini düşünmüyorsun. Peki ya ben? Zerre kadar suçum günahım yokken senin yüzünden canım mı yansın?
sultanım. Biliyorsunuz, size zarar verecek bir şey yapmam. Yapamam.
İyi niyetinden şüphem yok. Lakin burada olduğun sürece ateşe yakınsın. Git, uzaklaş. Konuş hünkârımızla. Payitahttan ayrılmak için bir vazife iste ondan.
Merak etmeyin. Hünkârımızla konuşup gideceğim.
Beni burada tutan iki şey vardı. Biri siz, bir diğeri de ailemi bulma umudu. Bugün her ikisini de kaybettim.
Aileni bulma umudunu neden kaybedesin ki?
Artık bir önemi yok. Belki de bu son konuşmamız.
İskender şehzade olduğunu biliyor.